Ben Yunus Emre'ye bugün ben... Biz geldik, bebişini görmeye geldik. Yerim seni ben. Yerim seni ben.
Selamünaleyküm. İyi akşamlar.
Yerim o gözleri, kara gözleri. Kara gözleri yerim ben. Çok tatlısın sen. Allah esirgesin seni. Tamam.
Ben öncelikle e, Sağlık Bakanlığımıza, Aile Bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum. Cihanımız çok iyi, çok sağlıklı, annemiz çok sağlıklı. E, Bütün ekiple birlikte her türlü çalışmayı yaptık. E, Bir takım talepler var, mekansal talepler var. E, Bizim yapmamız gerekenler var. E, Dinledik, gereğini yapacağız inşallah. E, Yeni bir eve geçiriyoruz. Orada e, onların her türlü ihtiyacını e, karşılayacağız ve ondan sonra birebir takip edeceğiz.
Teşekkürler başkanım.
Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkürler başkanım.
Bakanlıklarımız her türlü desteği verdi. Bundan sonrası bizim görevimiz. Valimiz her türlü koordinasyonu sağladı. Bundan sonrasını biz gereken neyse biz yapacağız.
Teşekkürler.
Tamam, geçmiş olsun tekrar. Efendim, efendim.